Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını 30. Bölümden fotolar geldi arkadaşlar. Bu görüntüleri sizlere aktarıyorum. Yalı Çapkını'nın fragmanını nasıl bulduysanız arkadaşlar yorumlarda buluşalım. Yorumlarda yazalım arkadaşlar. Yine kötü bir fragman gelmiş arkadaşlar. Hareketli bir fragman, evet güzel, o konudan güzel. Ama arkadaşlar istediğimiz gibi buluşma olacak mı yoksa olmayacak mı arkadaşlar? Senarist yine neler yaptı arkadaşlar? Son bölümde, yani son sahnede neler olacak arkadaşlar? Onun bilgilerini alır almaz sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Spoil bilgilerini arkadaşlar. Umarım son sahnede Ferit Seyran yakınlaşması olur arkadaşlar. Pelin'den Ferit olmaz bu iş arkadaşlar. Zaten umarım 30. bölümde reytingler düşer de senaristin aklı başına gelir diye düşünüyorum arkadaşlar. Sizler de yorumlarda yazın. Yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Yarın sizler için umarım güzel spoiler gelir arkadaşlar. Ben de sizler için paylaşırım. Kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederseniz tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz.